Sizler de. Hadi görüşürüz. Şimdi bu koronavirüsü diyorlar.
Yardımcı olalım ama.
İşte bu İdlib harekatı diyorlar. Evet. Suriye'deki kardeş kanı diyorlar. Biz bunların artık ülkemizden ve bölgemizden biraz uzaklaşmasını istiyoruz.
Evet, hepimiz istiyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, esnafı ziyaret ederek yakın temas kurmaktan çekinmedi. Şu ana kadar Hatay'da tespit edilmiş bir koronavirüsü kaynağı yoktur vurgusunda bulunan Savaş, vatandaşları Hatay'ı ziyaret etmeye ve esnaftan alışveriş yapmaya davet etti.
Birbirimize sarılmaya devam edeceğiz. Biz Hataylılar olarak Hatay'ın yeteri kadar 8,5 yıllık süreç içerisinde savaşın gölgesinde yeteri kadar ekonomik kayıplara uğradığını biliyoruz. Ama şu ana kadar Hatay'da tespit edilmiş koronavirüs konusunda herhangi bir kaynak yoktur. Ve tabii ki hastalıklardan korunalım. Hastalıklardan korunmak için evrensel kuralları uygulayalım. Kişisel hijyene dikkat edelim. Ama Hatay'da gerçekten bugüne kadar tespit edilmiş bir koronavirüs vakası yoktur.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Türkiye'de koronavirüsü tespit edildiğini duyurmasının ardından ülke genelinde tedbirler sıklaşıyor. Dünya Sağlık Örgütü de dahil uzmanlar koronavirüsünden korunmak için yakın temastan kaçınılması çağrısını yapıyor. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise uyarılara rağmen esnafı ziyaret ederek onlarla sarılmaktan ve el sıkışmaktan çekinmedi. Tarihi Uzun Çarşı'yı ziyaret eden Başkan Savaş, esnafla tek tek tokalaştı, vatandaşların sorunlarını dinledi. Ardından Kurşunluhan'da Hatay'a dair açıklamalarda bulundu.
Hatay'daki ekonomik ahengi bozacak hareketlerden de uzaklaşalım ve Hatay'da şu anda Uzun Çarşı'dayız ama sadece Uzun Çarşı değil, bütün ticaret erbabımız, bütün ticari işletmeler Hatay halkının ve dışarıdan gelen misafirlerimizin ihtiyacını gidermek için kendi ticaret merkezlerinde insanlarımızı bekliyor, gönüllerini açıp, ellerini açıp bekliyor ve bu dünyadaki sıkıntılı günlerde de Hatay'daki ekonomiye katkı sağlaması için tüm Hataylı ve dışarıdan gelen misafirleri alışveriş yapmaya bekliyorlar. Uzun Çarşı'dan ve Hatay'ın her tarafındaki ticarethaneler adına, işte esnafımız adına herkesi Hatay'daki bu alışveriş merkezlerimize, esnafımıza uğrayıp çaylarını içmelerini ve ihtiyaçlarını gidermelerini, alışveriş yapmalarını bekliyoruz. Herkese selamlar, saygılar sunuyoruz.